Orkestrayla çalışmanın zamanı geçmiş bile. Onu anladık. Basın çalışması artık başlamalı. Sahnede duruşun korktuğum kadar kötü değil. Ama hakimiyet kurman için bol prova alınır. Altı aya hazır olamazsın diyordum ama sen...
Ya Dubi, sen sustun mu duvar konuştun mu maşallah şelale oluyorsun. Altı ay sonra neye hazır olacağız? Ya bir anlat sen şunu bana önce.
Adı müziğin İstanbul'la buluşması. Bu benim şimdiye kadar yaptığım en önemli proje. Yani benim işimi yapan pek çok yerli yabancı müzik adamı bir araya gelecek. Bu şehrin sesini anlatmak için sahneye çıkaracağım en önemli solist sen olacaksın.
Ben mi?
Evet, sen. Ama her şeyden önce yapmamız gereken başka bir şey var.
O ne be? O dikiş iğnesi be. Kumaş mı bu dikçen?
Sakin ol.
Hayatta yaptırmam be.
Dikiş atarsa daha çabuk iyileşir. Ver.
Sarsak da iyileşir.
Ver.
Vermem.
Sakin ol kızım.
Hasret.
Tamam bak ama senin hatırın için. Bak senin için her şey olur dedim, unutma ha.
Gel uzat elini.
Tamam. Ama bak hazır olunca.
Tamam.
Söyleyeceğim ben.
Tamam ver.
Ben onu görmemiştim be.
Dur
İğne yapmazsa dikiş
Olmaz.
kızım dur.
atamaz.
Hayır yaptırmam.
Hasret kıpırdama bir dakika dur.
Hayır. Hayır.
Tamam şimdi geçecek.
Hayır. Aa!
Ha Aslı. Büyük gösteriye ait bütün dosyaları alıp eve gelir misin? Kapanış solistine küçük bir prezentasyon yapacağız. Evet birlikteyiz. Onunla geliyorum.